Selam arkadaşlar. Çok önemli bir arkadaşım var, dostum var <laughs> yanımda. Yerli üretim pedal markası tolred, e, kurucusu ve işçisi ve çalışanı, değil mi?
Evet. Her şey böyleyiz.
Her şeyi yanımda. Yerli üretime çok değer veriyorum ben, biliyorsunuz. Böyle bir şey görünce de hemen dedim tanıtalım. E, önce bir hikayesiyle başlayalım. Tolga, kendi adının ve soyadının birleşmesi.
Evet, soyadım var.
E, bir hikayesini bize anlatır mısın?
Abi aslında her şey pedal ihtiyacıyla başladı. Kendime bir drive pedalı yapmak istedim.
Kendin için yap.
Kendim için. E, zaten profesyonel iş hayatım elektronik ve Ar-Ge üzerine olduğu için bu konularda hakimim.
Hı hı.
Neden bir pedal tasarlamıyorum kendime dedim. Oturdum şemaları inceledim, ettim, araştırdım. Bir tane taslak prototip pedal yaptım. Ondan sonra bunlardan biri değil, o plastik kasalı bir prototipti.
Bunlardan biri değil tabii.
Ee, ondan sonra çaldım, ettim, hoşuma gitti, gayet güzel oldu. Dedim ki yani satılır mı acaba bu? Neden satılmasın?
Hı hı.
Bu işin e, yola çıktım. Müzisyen arkadaşlara gösterdim, profesyonel müzisyenlere göstermek istedim. Ee, Gökhan Büyükkara'ya, Onur Narin'e götürdüm denemeleri için.
Hı hı.
Olumlu eleştiriler de aldım. Güzel şey, dönüşleri oldu. Onlar tabii profesyonel müzisyen olduğu için dediğim gibi daha farklı dönüşler oldu bana. Ee, böyle olsun diye.
Böyle olsun, şöyle olsun.
Özellikle plastik kasa olmaz, metal kasa olacak dediler.
Tabii.
Sound ile ilgili bazı eleştiriler istediler. Çok tizdi benim ilk yaptığım. Onu biraz da düzeltmemizi istediler. Ondan sonra onun haricinde sürekli git gel git gel stüdyosunda deneye deneye bayağı bir yerlere geldik.
Son halini aldım.
Şimdi elimizde üç tane pedal var. Burada gördüğü gibi bir booster, bir overdrive, bir de distortion.
Üç tane var. Üç tane pedalımız var. Şimdi bunlardan biraz bahset. Yani insanlar niye bunları alsın? Ne farkı var?
Ya, evet.
Ne özelliği var sence?
Ekstra bazı sesin dışında bazı ekstra özellikleri var dış kasası ile ilgili.
Hı hı.
Tolred pedalları polariteden bağımsız çalışabilir. Yani nedir polariteden bağımsız çalışmak?
Hı hı.
Bilirsiniz adaptörün ucunda artı eksi vardır, evet.
Artı eksi.
Standart pedallarda iç eksi dış artıdır. Ama evde kullandığımız çoğu adaptöre ve endüstri standardı olan adaptörlerin hepsi şeydir. İç artı dış eksidir. E bunu kullanamayız.
Bunda fark etmiyor.
Bu, biz de her iki türlü adaptörü kullanıyoruz. A C, D C, iç artı dış eksi fark etmiyor.
Eline ne geldiyse.
Herhangi bir dokuz ve on beş volt arası herhangi bir adaptör.
Ama dokuz olacak değil mi?
on beş, on iki de olabilir.
Ha, on iki de olabilir yani. Aa, çok iyi.
Yani bu durumda evde bulunan modem adaptörü olur, tıraş makinesi adaptörü olur, <laughs> süpürge adaptörü olabilir.
Ciddi mi?
Dediğim gibi dokuz volt, on iki volt arası, on beş volt arası olabilecek herhangi bir adaptör kullanabiliriz.
Ama artık çok önemli biliyorsun. Çok pahalı artık her şey.
Evet. Adaptör bulmak da zorlanıyor.
Adaptörler beş liraya alıyorduk. Değil mi? Ayarlı adaptörler beş liraydı, on liraydı.
Doğru.
Şimdi ben en son baktığımda iki yüz elli mi, üç yüz lira mı?
Şimdi her şey çok pahalı.
Aynen. O bile çok önemli. Her şeyle çalışması dokuz üzeri. Her şeyle çalışması çok önemli. Başka ne özellikleri var?
Bunun dışında kasamızda farklılık vardır. Gördüğünüz gibi kendi tasarımımız bir kasamız bu.
Hı.
Özel bir tasarım. Ve bilirsiniz standart pedal adı kasaları dikdörtgen şeklindedir. Pedal bu arada pek oturmaz. Arkasına cırt takmak gerekir.
Evet.
Veya sık sık kablo bağı bağlamak gerekir.
Burada bir yumuşak bir şey var.
Bizim pedallarımızda burası yumuşaktır ve burada iki tane beş milimetrelik metrik beşlik civata vardır. Buradan pedal board'a bağlanabilir. Onun dışında evet.
Ha, öyle mi?
Onun dışında o da olmazsa buradaki kanallardan kablo bağıyla pedal board'a bağlanır. Kablo bağı dışarıdan görünmez. Temiz bir görüntü sağlar alttan bağlandığı için.
Böyle ince ince şeyler düşündün.
Evet.
Evet, başta bahsettiğimiz yerlilik olayı. Ne kadar yerli bunlar? Bu pedallar.
Şimdi bu pedallar yerli pedallar. Ama yerliliği açmak gerekir. Türkiye'de hiçbir elektronik ürün yüzde yüz yerli olamaz.
Yani illa bazı parçaları.
Çünkü içindeki elektronik komponentler Türkiye'de üretilmiyorlar.
Hı hı.
Bunda da aynı şekilde içindeki op-amp'lar, transistörler, kapasitörler Türkiye'de üretilmiyor. Dışarıdan geliyor.
Neler, neleri biz yapıyoruz?
Yerli biz yapıyoruz. Dediğim gibi elektronik komponentler ve buradaki foot switch dışında her şey yerli.
Birleştirmeyi zaten sen yapıyorsun. Kutusunu.
E, mühendisliği yerli benim üretimim.
Hı hı.
E, elektronik kart burada yapılıyor. Dış kasa tasarımı yerli ve burada yapılıyor. Üzerindeki U V baskı burada yapılıyor. Bütün parçalar yerli alınıyor ve ben bilir, handmade, el yapımı bir ürün zaten.
Hepsini tek tek yapıyorsun.
Hepsi el yapımı burada yapılıyor. Yani yerli bir ürün diyebiliriz.
Çok iyi. Peki nereden satın alabilir arkadaşlarımız bunları?
Nereden satın alabilirler? tolred nokta com'u ziyaret edebilirler. Orada satışla ilgili bir e, linkimiz var. Oraya başvuruyor. Ya da Instagram sayfası tolred Pedal'a gelip e, direct mesajdan bana ulaşabilirler.
Direkt senden alabilir. Peki bir herhangi bir mağazada yok şu anda. Sadece direkt senden alabiliyorlar.
Yok, herhangi bir mağaza yok.
Pekala. E, muadilleri, yani atıyorum bir overdrive pedalı bu. Muadillerine nazaran kalite ve fiyat sence nasıl?
Kalitesi gayet iyidir.
Hı hı.
E, sound'u da muadillerinizden çok uygundur. İyi de tube, özellikle overdrive, Tube Screamer'e benzer bir sound'u var.
Hı hı. Ben de bunu bayağı beğendim. Aynen. Bu da güzel.
E, orada iyidir. Fiyatları da e, bulabileceğiniz en iyi fiyat diyebilirim. Şu an çok uygun fiyatları bir kısa bir süreliğine. Daha sonra biraz yükselecek.
Evet, küçücük pedallar bile bayağı bir
Evet, biraz daha sonra yükselecek ama şu anda bile yükseldiği zaman bile en iyi fiyata ulaşabilir. Şu an fiyat zikretmeyeyim çünkü ekonomi değişiyor.
tabii değişecektir ama yani muadillerine göre uygun bir fiyatta.
Çok uygundur.
Yani el yapımı olmasına rağmen.
Aynen öyle.
Güzel. Peki arkadaşlarımıza söylemek istediğin başka bir şey var mı aklında kalan? Çünkü önemli böyle şeyler. Yani eğer içinizde de böyle yerli üretim herhangi bir şey. Penacılarımız biliyorsun meşhur, bayağı bir pena üretimimiz var.
Evet. K M C Packing.
E, yurt dışına da satılıyor. İnşallah bunlar da o seviyeye gelir. Daha yurt dışına kadar ulaşırlar. E, içinizde de varsa tabii ki kapımız açık tanıtmak için. E, çok önemli çünkü üretim çok önemli. Hem beste adına, müzik adına hem bu tarz şeyler adına.
Evet.
Evet, isterseniz biraz seslerine bakalım. Çok muhabbetini yaptık. Bir de sound'una bakalım.
Tamam. Dinleyelim bakalım.
Aynen, ben biraz bir çalayım bakalım neler olacak. Overdrive ve distortion iki tane pedalımız var. Overdrive bildiğiniz gibi daha böyle rock, hard rock'a kadar blues vesaire tarzı şeylerde. E, distortion biraz daha sert e, soundlarda kullanılan bir şey. Booster da bunların e, güçlendirilmesi ve biraz daha üste çıkması için kullandığımız bir pedal. Ufak ufak deneyelim. Teşekkürler. Ayağına sağlık.
Rica ederim abi.
Eline sağlık. İnşallah daha da e, ilerleterek, geliştirerek devam edersin.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi yurt dışına da açılır bu pedallar.
Olur. <laughs>
Tolred. Evet, bir test edelim bakalım. Clean tonumuz Şudur. E, Meksika Fender var. E, lambalı Vox'la çalacağız. S M elli yedi ile kaydediyorum şu anda. Pedallarımız neler? E, sırayla bir booster var, bir overdrive var, bir distortion. Ben bugün daha çok overdrive üzerinde duracağım. Bunu beğendim bayağı. Ondan sonra bir tane de N U X reverb ve delay'li daha lezzetli e, tonlar alabilelim diye şöyle bir Atlantic koydum. Bakalım şu anda clean. Clean tonumuz bu. Şimdi overdrive'a bakalım. Şu anda ne durumda? Level ortada. Ton ortada. Ton, ton güzel. Gain hiç açık değil. Ama yine de hafif bir kırılma yapıyor. Şöyle boost'la deneyelim. Boost da kapalı tamamen. Biraz çeyreğe getireyim. Hemen belli etti, bakalım bir daha. Hafif ekstra bir kırıyor. Bunu arada kontrol edeceğim. Şimdi gain'i açarak bakalım. Çeyreğe getirdim. Şöyle güzel bir bluesy bir şey. Crunch bir şey çıktı. Peki efektli deneyelim. Reverb'lü. Delay bakalım. Şöyle. Güzel. Bakalım. Biraz daha sertleştirelim. Ortaya getirdim. Hafif daha sert. Ha bu arada dur. Çeyrekteyken booster'ı deneyelim. Biraz booster açalım bakalım değil. Aynen, hem böyle volümde bir güç yaratıyor hem hem böyle gain'i biraz yüklüyor. Bence bu ayarları ya hatta şu ayarlar sanki kesermiş gibi geliyor ama duruma göre, lezzete göre bunu ikisi açık bile kullanılabilir. Belki bu lezzet hoşunuza gider. Onun dışında sürekli böyle de kullanabilirsiniz. Şimdi gain'i biraz yükseltelim. Bakalım. Güzel, güzel, lezzetli. Reverb'lü deneyelim. Abi reverb'ü kısalım bakalım.
Güzel. Fullleyelim. Gain'i sonuna kadar açalım. Şimdi bir solo tonu çıktı. Reverb'ı biraz açalım. Biraz daha açalım. Şunu kısalım. Nasıl? İyice kısalım. Böyle. Gerçekten etkili bir boost. Gerçek bir keyif. Gibson'la full deneyelim bakalım. Bakalım. Biraz kısalım. Burada biraz daha sanki tiz istiyor değil mi? Tabii Fender'den sonra. Bakalım. Bayağı güzel.
Evet arkadaşlar, elimden geldiğince denemeye çalıştım. Tabii ki kişisel zevk meselesi bunlar. Alıp bakmak lazım. Ama dediğim gibi yerli üretim çok önemli. Ee, yavaş yavaş daha da artacaktır, gelişecektir. Desteklemek de bizim görevimiz. Ee, o yüzden Tolred pedallarını öneriyorum. Mutlaka alın, deneyin. Görüşürüz.